Okey, let's go. Invade atabilirler, dikkat edelim. Bu kadar ölme. Bak teleportu var, oradan çık ya. Lol.
Evde bir şeyler mi yapılıyor?
Ne?
Evde bir şeyler mi yapılıyor?
Bunun biçim bir sorun.
Ya sen konuştukça arkadan bir hu sesi geliyor.
Ha. Arkada suyu, yolu yıkıyorlar.
Magic Faker varmış.
İnci Faker var da.
Top'ta solo kill atıyor.
Neyse ki ben benim ya. Kinda cringe but it's fine. Kefir sus lan. Babanla düzgün konuş. Bana bay baba diyeceksin bundan sonra. Aha bu ne? What's that? O ne lan? Bay baba diyeceksin lan kefir.
Kesme kırpma dediğimiz bir olay var. Direkt kesiyorsun buraları, o kadar. Ben niye killerde hep tutuyorum sanıyorsun?
Bu ne? Oh fuck man.
Ben acaba Santa Claus muyum ya?
Ne güzel yayın saatleri mi? Oğlum yayın kapanmıyor ki saat olsun.
Allah. Kötü oynadık ya. Ama TF şeyini görmedim ben. Çime mi ulti attı o adam, ne oldu? Ah keşke Magic Felix de bir boka yarasa ya.
Oy chat oy.
Yine oyunu kazandıran hamlelerin hepsini yaptık. Ha, ne yapıyorsunuz? Twitch troll biraz ya.
Ya Twitch şey hayır şöyle. Biz şimdi sponsor değil de izleyici mesela yayıncıya atıyor ama e-sporcu hiç atmıyor.
Sponsor lazım, sponsor.
Düzenli açsa bile. Onu niye bilmiyorum. İzleyicinin donate'i çok fark ettiriyor.
Adamlar niye ölmüyor peki ya? Ha bu ne?
Ya.
Oyunu da mı izlemiyorsun?
Anıl gitsin gitsin.
Oyunu izliyorum ya.
Ron gitsin. Gitsin. Bırak gitsin.
Aklım Star Wars'ta. Star Wars Fallen Order aldım.
Star Wars ne alaka lan?
Ya onu aldım oynayamıyorum.
Niye?
Ya yayında oynamak istiyorum. Şimdi de hep şey yapıyorum. Video falan editliyorum. Günde 5 video çıkarıyorum şu sıralar.
Ne kadar mantıksız bir cümleydi bu ya.
Mantıksız değil mesela senin de istediğin olmuş.
Uzun zamandır böyle bir mantıksız cümleyi duymamıştım. İyi oldu.
Şöyle diyeyim, onu nasıl söyleyeyim?
Editine güveniyorsan, bak editine güveniyorsan bu kısmı koyarsın.
Bak benim tamam koyarım buraya. Ya chat'i, ya eğer benim gerçekten yaptığım içerikleri izleyenler varsa zaten hani beğenmeseler bile kötü demezler, anladın mı?
Tamam.
Öyle söyleyeyim. O derece yani ben kendime de güveniyorum.
O ne demek?
Ya adam beğenmiyordur belki benim edit tarzımı. Ama yine de kötü demez, anladın mı?
Kötü demiyorum ama büyük bir emek verdiğini düşünmüyorum.
Anladım. Ay.
Zamanın olmadığı için
Büyük bir emek şöyle edit olarak büyük bir emek vermedim ama o çok zaman aldı bu arada. Gidip tek tek bulması falan. Hani bak bunu editörlükten anlamayan bir adam da yapardı. Ama yine de zaman alır yani deli gibi. Benim de aldı.
kaybettiler ya. Kaybettikleri için Anıl sana dedi ya kazanırsam bu maç bitince göndereceğim diye. Derken derken mermi manyağı yaptı adam ya.
Kazanırsam eki yoktu bence ya.
Daha ne yapayım ki ben bu oyunu hiç anlamadım vallahi. Aa, buraya buraya buraya. Viego'yu kestik mi oyunu kazanıyoruz aslında da. Çalacak bunu Viego değil mi şimdi? Yapabilirdik de adam çalarsa bitiyor direkt. O cidden yine mi kaçacak lan?
Sen izlemiyorsun herhalde botu yani ben artık buna kanaat getirdim.
Biliyorum da ben şey ya delay fazla bayağı geç cevap veriyorum.
Jungle sattı. Çok güzel. Evet.
Ta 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 tam. Öldürelim bunları. Aa. Adam ölmüyor ama cidden ya. Ne yapıyorlar hiç anlamadım ben, anlam veremedim.
Yine kaçtı deme o adam hocam.
Ah şaka mı bu oyun ya?
Aha. Ha gayret. Hadi. Evet. Vur. Vur. Ulan vur. Heh. As bayrakları.
Neş mi yaptık?
As as as. Asın bayrakları.
Neş yapabiliriz belki. Daha satacak bir şey yok bence.
Zaten 27 kilo alıp
Bu itemlar perfect böyle ya.
27 kilo alıp zaten oyunu kaybedersen olur. Bence bir ay bir oynama kafa dinlendir.
Benim bütün kayıplar böyle ki.
Bangladeş geldi. Adana geldi. Bolu geldi. Düzce nerede geldi.
Aa şey oldu lan. Ya bu da öldü.
Bu da öldü. Ha? Bitti mi? Kazandık mı? Kazanabilir miyiz? Lütfen.
İnanmıyor adam ya.
Lütfen. Lütfen kazanalım bu oyunu.
Solo değil de harbiden insan gibi çalmadın killere ya. Tebrik ederim.
Ya bırak Allah aşkına ya Bungalov.
Sola da o <laughs> ya Allah aşkına. Açalım videoları izleyelim. Bir insan sadece iki tık vurmak için ulti açar mı? Kili çalmak için ya.
Hani penta gelmedi mi ya? Ama istediğim zaman.
49 güzelmiş.
49K.
Howdy. Afternoon, miss. Stick close to the devil you know. Different day, different dust up.
Ha gayret.
Good is hard to come by, but I do what I can.
Ben topa mı gittim o zaman ya?
Fury.
Bu güzel oldu işte.
Don't stand where I shoot.
Baksana ölmüyor karakter ya. OP shit man.
Trouble with the damned is, they never stay down.
Vallahi sinirim bozuldu ha. Ay. Öyle değil mi? Bir daha ölelim.
Devil always gets his due.
Öl bir daha. Devam et. Bekleme yapma.
Welcome to Boot Hill. My shack.
İyi.
Something rotten. Now why'd you make me go and do that?
Evelynn. Ahmet abone olmuş.
The only thing that matters out here.
Aki Eri abone olmuş dostum. Sen de hoş geldin. Bu çocuk ölürse ama ha? Oyunu kazandığımız yer mi burası? Kim var lan orada?
Good is hard to come by, but I do it.
Ashe taşıyor lan Ashe. Manyak mısınız siz?
Get a man just about
Tuttu mu o? Tuttu.
<laughs>
Caps ha? Aa.
Ain't nothing sweeter.
Blitz niye gelmiyor?
Draw me into
O ya. Biraz uykum var, o yüzden çok iyi oynamıyorum. Lux yine gidip Yone'yi öldü.
Inform
Olsun olsun, problem yok. Arada olur öyle diyelim. Yanlışlıkla olmuştur. <laughs>
Day,
Orada milyona milyona vurduk ama. Olmaz.
When you're damned either way, get From hell. Chew on this. I ain't opposed to roughing up troublemakers.
Infinity bitti. Ninja tabii mi sizce peki? Bence şey çünkü. Mercury ama Attack Speed bot alınmıyor çünkü oyunda tank yok ve fight'lar 2 saniye sürüyor. 2 saniye vuruyorsun, ölüyorsun sonra genelde.
There are worse things on the prairie than shadows.
Karşısı da hani daha rezil, anladın mı? Şimdi eşim eşi flameliyoruz ya, alakası yok.
Frontiers. Welcome to Big Hill.
Oyun biter, oyun biter. Ron bunu video yapma ya bence ama yapmak istiyorsan <laughs> yap da çok komik oldu ya.
No rest for wicked hearts.
Ben Nexus'a vuracağım abi hiç. Umurumda bile olmamışsınız.